Tamam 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 durun.
Hadi.
Tamam patlatıyorum.
Hadi.
Hadi.
Aa, benim
Üç, iki.
Hadi.
Hadi patlat.
gücüm yetmedi, sen yap.
Ben mi yapayım?
Sinan,
Patlatıyorum.
Hadi.
Kız mı? Kız ya. Bizim kızımız mı olacak?
Evet. Canan koyalım mı adını?
Canan.
Canan koyalım.
Anneciğim koyalım ya adını Canan koyalım mı?
Ay.
Koyun yavrum. Koyun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bak bir, bir dahaki ne de eğer erkek olursa...
Onun da adı Adnan olsun be.
Ne alaka ya? Allah Allah.
Sen de yani. Hadi. Şimdi
Baba, şimdi e, tam da yeri gelmişken söyleyeyim. Bir tane Rasim geliyor zaten yolda. Yahu Deniz'le konuştum. Haberler olumlu. Oğlan çocuğu geliyor. Rasim adı da.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman tut şunu. Bu güzel anı, bu mutlu anı ölümsüzleştiriyoruz.
Evet, hadi. Hadi. Hadi, hadi.
Hadi, hadi. Gel, Gel,
Şurası biraz sıkışsın. Sıkış. Sıkış bir dakika. Şurası da.
Tamam mı?
Tamam.
Ya Ferdi geç.
Hadi.
Sayıyor son üç, iki, bir, peyniir.
Üç,